Ordu Üniversitesi mezun vermeye devam ediyor. Üniversite öğrencilerinin mezuniyet heyecanı kampüs salonundan sonra bu kez Ünye Spor Salonu oldu.
Ünye İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ile Ünye, İkizce ve Akkuş Meslek Yüksekokulu öğrencileri mezuniyet sevincini yaşadı. Ünye İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Halk Oyunları ekibinin gösterisiyle başlayan törende mezunlar adına konuşmayı Ünye İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesindeki öğrenimini birincilikle bitiren Burcu Çakır yaptı. Çakır konuşmasında bu güzel günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan ailelerine ve dört yıl boyunca kendilerine emek harcayan hocalarına teşekkür etti. Konuşmasında mezuniyet törenlerinin eğitim kurumları için en özel günler olduğunu belirten Rektör Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan mezun öğrencilere seslendi. Açılış konuşmalarının ardından Ünye İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ile Ünye Meslek Yüksekokulu, İkizce Meslek Yüksekokulu ve Akkuş Meslek Yüksekokulu'nda bölümlerini başarıyla bitirerek dereceye giren öğrencilere protokol üyeleri tarafından plaketleri ve hediyeleri takdim edildi. Toplamda bin sekiz yüz yirmi beş öğrencinin mezun olduğu törenin devamında okul birincisi öğrenciler mezuniyet kütüklerine plaket çakarak isimlerini birinci olmuş, diğer mezun öğrenci listesine eklemiş oldu. Törenin sonunda öğrencilerin kef atma töreni gerçekleştirildi.
Ben Yasemin, e, Ordu Üniversitesi Ünye İktisadi Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü öğrencisiyim. Artık mezunum. Dört yılım çok güzel geçti. Buradan bütün hocalarıma, arkadaşlarıma, en başta aileme teşekkürlerimi sunuyorum.
Adım Feride Pınar Erdoğan, Çalışma Ekonomisi ve Endüstriyel İlişkileri öğrencisiyim. E, aynı zamanda Girişimcilik ve Kariyer Kulübü kulüp başkanıyım. E, bu sene mezun oluyoruz. Çok şükür dört yılda bitirdik. Üniversitenin bize kattığı güzel anılarla beraber, e, şehrimize kattığı güzelliklerle beraber arkamızda güzellikler, anılar, iyilikler, heyecanlar bırakarak gidiyoruz. Özleyeceğiz, gayet mutluyuz. İnşallah bundan sonra gelen o arkadaşlarımıza da dört yılda bitirmelerini temenni ediyorum.
Ordu Üniversitesi Ünye Meslek Yüksekokulu İnsan Kaynakları Yönetimi e, ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene mezun oluyorum. Ordu Üniversitesi'ne ilk öncelikle teşekkürlerimi bir borç bilirim. Bizim için gelecek gelecekteki yapı, yatırımlarımız için bizim için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Onlara bunlardan dolayı çok teşekkür ederim. Sayın Rektörümüz Tarık Yalıgaç başta olmak üzere. Ee, onun haricinde çok güzel senelerimiz oldu. Çok güzel organizasyonlar oldu. Ee, Daha çok söz söylemek isterdim ama şu anda mezuniyetin verdiği bir heyecan olaraktan fazla konuşamıyorum.
Kep atan öğrenciler Karadeniz müzikleriyle eğlendikten sonra mezuniyet töreni sona erdi.